Merhaba arkadaşlar, ben yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, bugün Hunger Games oynuyoruz ve 2-3 tane Türk arkadaş var. Tamam, evet, beni takip edin. Beni takip edin arkadaşlar. Beni takip edin. Beni takip edin, doğru yolu bulacaksınız. Toz geldi. Beni takip edin arkadaşlar. Evet, geberttik. Tamam, bu bizden galiba. Tamam, bunu da aldık. Tamam. Tamamdır. Evet, birkaç kişiyi aldık arkadaşlar. Fena gitmiyoruz. İyiyiz, iyiyiz. Fena değil. Evet, şimdi buraya almışlar. Şu arkadaş bizden. Şunu bir kılıç vereyim. Şöyle vereyim. Şu bir tane de şundan vereyim. O bir dakika, kaç kişi kaldı lan? Az kaldı galiba. Neyse, önemli değil. Şu yemekleri şuraya alayım. Gel gel gel. Evet. Tamam, şuradan aşağı inelim. Bu haritayı fena değil, iyi biliyorum ya. Şunu al. Hadi hadi hadi, şunu almam lazım. Bir dakika, bu şerefsizi almam lazım. Bu şerefsizi almam lazım. Nasıl yapacağız? Bir dakika, bu benden hızlı koşmuyor. Tamam. Ama yakalamam lazım. Şöyle yapabiliriz. Heh, şurada buz kullanabilirsem. Tamam, hadi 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 hadi, yakaladım ya, yakaladım. Oo, ne patladı be. Tamam, şunları vereyim. Şunları vereyim. Pardon, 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 pardon.
Takım olalım ya. Ne öldürmesi? Ne diyorsun sen? Takım. Takım olmak iyidir. Gel benimle. Benim yolumu izle. <laughs> Evet tamam. Bir sessizlik oldu. Biraz önce ihanet gibi bir şey etmiş olduk neredeyse. Evet. Crafting table lazım. Okey tamam. Şurada bir tane şunu yapalım. Evet. Şu gereksiz. Şu da gereksiz. Şöyle. Şunlar gereksiz gibi. Tamam. Tamam. Şunu şuraya koyalım. Gereksiz. Şimdi kaç adam kaldı? Evet tamam. Şimdi şöyle yapalım. Bir tane diamond kılıç alırsak diye dursun. Evet tamam. Bir arkadaşımız oldu. Tamam, şimdi adam bulmak lazım. Adam bulmamız lazım. Şimdi ne yapsak bilmiyorum. Şunu tıklıyorum ama. Şimdi ne yapacağız? Şimdi 6 kişi var. Fena değil. Şöyle etrafı biraz kontrol edelim. Şuraya mı gitsek? Şurası iyidir yani. Şurada illa vardır bir herif. Ben eskiden gidiyordum oraya. Burası fena. İyi yani. Bu gereksiz. Şunu kullanmam herhalde. Koydum oraya. Neyse şurada kalsın ya. Dursun. <laughs> Evet. Böyle arada rastlıyoruz arkadaşlar. Rastlayınca ilk başta yazın da bari. Şimdi. Buralarda hiç adam yok. Ama olsun, bir şeyler buluruz o zaman. Aha. Tamam şöyle yapalım. Kimse gelmiyor şuraya. Bak şurada bir tane şey vardı. Özel bir giriş vardı sanki. <coughs> Şimdi sol tarafta iyi, sağ tarafta iyi. Bu haritayı biliyorum, fena değilim. Şöyle yapalım. Evet, tamam, çok iyi. Allah, düşüyordum az kalsın. Önümü göremiyordum lo. <laughs> Evet. Bu arada arkadaşlar <clears throat> şey konusunda biraz bahsedeyim. Belki bilenleriniz vardır. GameX var yakında. Çok kısa süre kaldı. Ayın 4'ünden 7'sine kadar. Şu bende kalsın. Ayın 4'ünden 7'sine kadar. Ben cumartesi ve pazar orada olmayı planlıyorum. <clears throat> Zeta Mega ile belki olabilir, bilmiyorum. Bakacağız ona. Mert de orada olabilir. Yani orada olacağım ben cumartesi büyük ihtimalle. Sabah, işte sabahtan biraz akşama doğru değil de yani çok duramam belki. Belli olmaz. Durabildiğim kadar durmaya çalışırım. Şimdi şuralarda herif var mı? Şöyle bir bizim taktik vardı, onu bir deneyelim. Galiba yok. Hadi gidelim şuradan. 5 kişi kaldı. Şöyle yapalım. Bir dakika, düşmeyelim de. Aman düşmeyelim. Aman düşmeyelim. Aman düşmeyelim. Takım arkadaşı bulmuşuz. İnsan gibi insan bulmuşuz. Nerede lan bu? Nereye gitti lo? Nereye gitti? Oğlum burada değil lan. Oğlum kendini mi öldürdü? Ha. Şurada bir isim gördüm lan. Ya niye ayrıldık ki şimdi biz? Niye ayrıldık? Neyse ya ben tek kalayım o zaman. Yani ne diyeyim? Ne diyeyim? Aa, bir dakika şurada. Tamam, o oradan çıkar herhalde. Okey, ne diyeyim? Tamam mı yani? <laughs> Evet, 5 kişiyiz arkadaşlar. Havuç. Havucu severim ama şu gereksiz abi. Şu da gereksiz. O çıksın. Çık buraya. Aha. Aha da 4 kişi kaldı. Aha da iyi, tamam, bende demir kılıç var. Hadi kazanacağız. Bu oyunu kazanacağız. Neyse arkadaşlar, bir daha ben tekrar edeyim. GameX var yani arkadaşlar. Gideceğim. Sizi de bekliyorum.
Gelirseniz belki rastlarız. Tabi tanır mısınız bilmiyorum. Ya tanırsınız herhalde. Şey videolu şey ya. Videolu. Evet. <laughs> Görüntümün olduğu yani. Ya bir şekilde görürsünüz ya. İlla görmüşsünüzdür bir videomdan belki. Yani ben öyle düşünüyorum şahsen. Bakın var ya. Ulan o kadar zenginiz ki açlıkta ne yiyoruz görüyor musunuz? <laughs> Evet şimdi. Burada chest mi var? Bu ağacı buraya kim koydu kardeşim? Bizim arkadaş ne yapıyor? Tamam o çıkıyor oradan. Ben burada takılayım biraz. Bu arada şurada bir tane şey vardı galiba. Bakayım. Orada bir tane chest vardı galiba. Epic mi bilmiyorum. Epic dediğimde tier 2 deniyor galiba onlara. Aynen. Öyle bir chest galiba. Hadi ya bir kişi daha var, o da ölsün. Onu da alayım. Alalım yani. Sonra 3 kişi kalırsa çok efsane olur. İkimiz alırız yani. O kim olursa olsun alırız. Yani ben öyle düşünüyorum. Ve şimdi nereden çıkılıyordu? Şuradan çıkılıyor muydu? Benim bahsettiğim yer burası mıydı? Hatırlamıyorum. Galiba burasıydı ama emin değilim. Bakalım. Galiba burasıydı. Şu üstte bir tane chest var diye biliyorum. Emin değilim, bir bakalım. Galiba yok. O yan tarafta mıydı? Yanlış tarafta. Aa biri daha öldü. Anında. Lan niye kendini? Allah sıçtık. Onda item de var. Allah sıçtık. Evet Ulaş arkadaş gitti, geberdi, patladı. Tamam sıçtık. Allah sıçtık. Harbiden sıçtık. Ay çok kötü olduk. Çok kötü oldu bu. Şöyle yapalım. Yakında adam var mı diye bir bakalım. Şimdi. Okum var. Diamond'ım yok. Ya yatırma. İlk bana girerler. <laughs> Ya bir dakika. Of, benim birini almam lazım o zaman. Ne yapacağız? Neyse ya bunu deathmatch'e kaldık. Bunu koyarım. Arkadaş da yardımcı oldu. Ona buradan teşekkür ediyorum. 10 puan yatırdı biri birine. Biri diğerine yani. Evet 5 saniye var. Şurada bir herif vardı galiba. Neyse bakalım. Hadi bakalım. Team lütfen. Hadi koş koş koş.
Allah öleceğim. Öleceğim, bir vuruş daha geberiyorum. Lan ne yaptın? Lan ne yaptınız? Lan ne yaptınız? <laughs> Allah geberdim. Ne olur lan, ok uçuyor. Allah geberdi. <laughs> Ya ulan oha, ok havada dur. <laughs> Ay, ilk defa böyle bir şey yaşıyorum lan. Aa, bunlar takımmış. Aa. <laughs> Oha ama gerçekten bakın. Bir dakika, gözüküyor mu? Şimdi gitti. <laughs> Bir dakika dur, F5 ha. Bir dakika, yine yanlış yaptım ha. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bu video bu kadardı. Bunlar takılmış zaten, diamond kılıç vardı. <laughs> Alamayacaktım yani. Ah, kötü oldu. Ulan iki diamond kılıcı nereden buldunuz siz? Nereden buldun? <coughs> Öksürdüm. Evet. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu paylaşıp yorum atamıyorsunuz. Ya atıyorsunuz da işte ben görebiliyorum sadece. <clears throat> Paylaşıp abone olmayı unutmayın. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler tekrar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.